Kendi irademizce oy kullanmak istiyoruz.
Görme engelli seçmen gizli oy hakkı talep etti. Görme engelli seçmenler yaklaşan yerel seçimler için Yüksek Seçim Kurulu önünde bir kez daha gizli oy hakkı talep etti.
Gizli ve güvenilir oy hakkını temin etmek amacıyla
Görme engelli seçmenler adına açıklamayı Türkiye Körler Federasyonu Başkanı Avukat Süha Sağlam yaptı.
Yüksek Seçim Kurulu görme engellilerin gizli ve güvenilir oy kullanma hakkını temin edecek şekilde şablon kullanılmasına izin verdiği gibi bastırılmasına da onay vermesini talep ediyoruz.
Yüksek Seçim Kurulu on altı Nisan iki bin on yedideki referandumda talep üzerine görme engelli seçmenler için oy şablonları hazırlanacağı sözünü vermişti.
Eğer bu yapılmazsa anayasamızın altmış yedinci maddesi çiğnenmiş olacak.
Ancak ne on altı Nisan referandumunda ne yirmi dört Haziran seçimlerinde görme engelli vatandaşlara oy şablonları verilmedi.
Dolayısıyla bu da milli iradenin sakatlanmasına, demokrasimizin yüz binlerce görme engelli açısından zaafa uğramasına sebep olacak.
Mevzuata göre görme engelliler ancak birinin refakatiyle oy kullanabiliyor.
Federasyonumuz ve bağlı derneklerimiz, engelli kuruluşları konuyu Anayasa Mahkemesi'ne ve uluslararası mercilere taşıyacaktır.
Görme engelli vatandaşlara göre bu durum gizli oy hakkının ihlal edilmesine yol açıyor.
Görme engelli vatandaş bununla kabine girecek.
Görme engelli seçmenler Yüksek Seçim Kurulu'ndan talep ettikleri oy şablonlarıyla tek başlarına oy kullanabiliyor.
Biz görme engelliler olarak bağımsız, kimseye ihtiyaç duymadan herkesle birlikte aynı anda eşit erişilebilir olarak oy kullanmaktır.